Yozgat'ta kendi işletmesini açan çift, ilin üç farklı ilçesinin üç farklı ürününü harmanlayarak Bozok kahvesini geliştirdi.
Bu sektöre ilk girmem benim Ankara'da oldu. Ankara'da kumda kahve yapmaya başlamıştım. Daha sonra okul sebebiyle Yozgat'a gelince e, okulda, üniversitedeyken de şu anda eşim <laughs> Ayşe ile tanışınca e, okul sürecinde evlendik. Evlendikten sonra da işte malum atamayı beklemeyelim, hemen bir iş başına geçelim diye eski mesleğim olan kumda kahveye birlikte başladık. Aslında geçmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de eşim. Çünkü eşim kahveyi çok seviyor. Evde de çok içiyordu. Dedi ki baktık hani evde çok fazla e, kahve içiliyor. Dedim ki bari dükkan açalım, oradaki içtiğimiz kahveler bari bize bedavaya gelmiş olsun. Kumda kahve aslında şöyle, e, tarihte de bu böyledir. Kahve dediğin iki şeyde olur derler. Biri közde, biri kumda olur derler. E, kumda olmasının aslında güzelliklerinin yanı şudur. E, kum her tarafını eşit sardığı için, bakır cezveler kullandığımız için her yerini eşit sarar ve bu şekilde daha rahat pişmesini sağlar. Çekirdeğin her yerden eşit ısı almasını sağlar. Ancak bey kahve ya da bozok kahvesi diye aslında geçiyor. Tarih kitaplarında aslında bunun bir e, tam tarifi yok. Ancak biz deneme yanılma yöntemiyle bizim topraklarımızdan çıkan ürünlerle bir kahve ürettik. E, buna da bozok kahvesi dedik aslında. E, içinde Aktan Madeni'nden aldığımız orijinal salepler var ve e, Aydıncık'tan ve Yerköy'den topladığımız, kendi topladığımız, kendimiz öğüttüğümüz menengiçler var. Süt var, saray kahvesi karışımları var. Birkaç tane daha karışımla beraber aslında Yozgat'ın kendi topraklarından çıkan tamamen doğal, kendi el yaptığımız, hepsi katkısız bir kahve üretmiş olduk. Bozok kahvesi de lezzeti olarak şöyle diyebilirim. Ben kahve içmeyi sevmiyorum diyenlere bile aslında kahve sevdiren bir lezzet olmuş oldu aslında bozok kahvesi. Ben demek ki kahve seviyormuşum ama diğerlerini sevmiyormuşum deyip tekrar gelip burada kahve içenler oldu. Evet, e, kahvemiz aslında özel karışım, kendi özel karıştırdığımız bir karışım. Tabii ki içeriğinden bahsedemeyiz ama ismi Ayfe aslında oluşturduğumuz. İsmimiz de, e, tabela ismimiz de Kumda Kayfe olarak orada geliyor hecesi. E, ismi malum Ayşe Fevzi aslında kahvesi. Biz Ayfe diyoruz, işte Ayşe Fevzi kahvesi diyoruz ama artık müşterilerimiz aşk kahvesi demeye başladı.